Biliyorum, biliyorum. Neyi ne kadar seversen imtihanın da o kadar olur. Seversin, dua edersin, beklersin. Gün gelir, gün gelir o sevdiğin ya ya en vefalı nasibin ya da ya da kalbinde bir sızı olur. Unutma, unutma ey can, sevmek bir imtihandır. İşte, işte ben de öyle bir kadın tanıdım. Hiç gitmeyecek gibi sevdim. Ve o, ve o hiç sevmemiş gibi gitti. Hani, hani ağaçtan çıkan kibrit kül ediyor ya ağacı. İşte, işte öyle ey can aşk. Şaşırmadım. Şaşırma sen de. Şaşırma. Ama, ama artık ey sevgili, gözümde parlayan ışıklar soldu. Özleyen, gel diyen yaşlarla doldu. Sensizlik, sensizlik kalbime bir hançer oldu. Alevdim, yangındım, yandım, söndürdün beni. Olsun, olsun be ey aşk, olsun. İnandığım manzaralarda çok güneş batırdım ben. Olsun, olsun. Gün gelir, gün biter. Olur da ölürsem bir gün sensiz ey yıldız gözlüm. Gülüşün, gülüşün kalır bende. Gülüşün ey sevgili. Olsun, olsun. Ey hayat cümlemdeki kayıp kelimem. Ey gözlerinde can bulduğum nefesim. Ey aşk, ey sevgili. Ölmüş çiçekleri sulamam artık. Sulamam.